Herkese merhaba. Bebek alışveriş danışmanı Gizem Köseoğlu Yılmaz ben. Bugünkü videoda size ev tipi ana kucaklarını anlatacağım. İki tane de yeni ürünüm var. Onlardan da bahsedeceğim. Öncelikle ev tipi ana kucağını ne zaman tercih edebilirsiniz ya da ne gibi durumlarda kullanabilirsiniz, onlardan bahsedelim. Ben bazen biliyorsunuz sorduğunuz zaman da şöyle cevaplar veriyorum. Ev tipi ana kucaklarını aslında bebek doğmadan almayabilirsiniz. Hazırlığınızı yapabilirsiniz de ama daha sonra da tercih edebilirsiniz. Bunu neden söylüyorum? Bebeğinizin huyunu biraz daha görün, nasıl bir ürüne ihtiyacınız var onu biraz daha anlayın diye. Çünkü bazen modellerde çok farklı opsiyonlar olmayabiliyor. Sadece normal sallanmayan ürünler olabiliyor ya da fonksiyonel olanlar olabiliyor. Dolayısıyla da bebeğinizi görmeden tercihinizi belirleyemeyebiliyorsunuz. Ama bugün bahsedeceğim ürünlerde gerçekten her türlü opsiyonu olan ürünler. Dolayısıyla da detaylara girdiğimizde zaten onları da göreceksiniz. Ev tipi ana kucaklarını siz yemek pişirirken bebeğiniz sizinle mutfakta dursun istiyorsanız eğer kullanabilirsiniz. Ya da kitabınızı okurken bebeğiniz orada sakince vakit geçirsin isteyebilirsiniz. Ya da bir opsiyon yine yemeğinizi yerken ya da arkadaşlarınız geldiğinde otururken, sohbet ederken sizinle birlikte keyifle yanınızda durabilir bebeğiniz. Aynı zamanda yine uykuya geçmesini istediğiniz bebekleriniz için de ses opsiyonu olan bir ürün olduğu için de yine rahatlıkla kullanabilirsiniz. Şimdi size yepyeni bir ürün olan Bagi Dastana'dan bahsedeceğim. Bagi Dastana çok keyifli olmuş ürün açıkçası. Çünkü çok fazla opsiyonu var. Detaylarda görebileceksiniz. Öncelikli olarak doğumdan itibaren kullanabiliyorsunuz. Doğumdan itibaren 9 kiloya kadar kullanım kapasitesine sahip. Çok fazla opsiyonu var. Müzik opsiyonu, sallanma opsiyonu, hız ayarı ve zamanlama ayarı da mevcut. Yani mesela çocuğunuz uykuya geçecek. Dolayısıyla bir 15 dakika size yeterliyse 15 dakikaya ayarlayıp 15 dakika sonra tüm fonksiyonların durmasını sağlayabiliyorsunuz. Detaylarda da görebileceksiniz. Aynı zamanda sinekliği de mevcut. Eğer bahçenizde, balkonda ya da evin içerisinde sinek problemi yaşıyorsanız keyifle kullanabileceğiniz, tercih edebileceğiniz ürünlerden. Yeni doğan için kullanıldığı için de destek minderleri de mevcut ve 5 nokta emniyet kemeri de keyifle kullanabileceğiniz opsiyonlarından. Dastana'nın opsiyonları arasında USB girişi ve Bluetooth'u da var. Dolayısıyla eğer kendi müziklerini değil de bebeğinizin daha çok sevdiği başka müzikler varsa onları da kullanabilmenizi sağlıyor. Aynı zamanda da pilli de kullanabiliyorsunuz, şarjlı da kullanabiliyorsunuz. Tamamıyla o gün kullanmanız için gereken ne varsa o şekilde tercih edebilirsiniz. Şimdi Dastana'nın detaylarını göstereceğim size. Bu şekilde sinekliğini kaldırabiliyorsunuz ve tentenin arka tarafına doğru yerleştirebilirsiniz. Bu şekilde açtığımızda hemen kafası için bir destek minderi var. Aynı zamanda 5 nokta emniyet kemeri de burada korumalarıyla birlikte, destekleriyle birlikte mevcut. Oldukça yumuşak, bebeğinizin kesinlikle doğumdan itibaren rahat edebileceği bir dizaynda. Şu şekilde yukarı doğru kaldırdığımızda kendi kendine manuel olarak dönmesini, sallanmasını sağlayabiliyorsunuz. Eğer herhangi bir şekilde açılmasını istemiyorsanız böyle çalıştırabilirsiniz.
Bir de böyle uzaktan kumandası var. Yani çocuğunuzun yanına gelmek zorunda değilsiniz. Uzaktan da yine bu şekilde açıp kapatabilirsiniz. Hemen şöyle açıyorum.
The Bluetooth device is ready to pair.
Müziğini açabiliyorsunuz. Sesini yükselttim. Kısabiliyorsunuz. Eğer müziği değiştirmek istiyorsanız yine buradan sallanmayı ayarlayabiliyorsunuz. 5 farklı fonksiyonu var. Hız ayarı. Burada değişikliklerini yapabiliyorsunuz. Zamanlayıcısını da yine buradan timer kısmından yapabilirsiniz. 8 dakikada sona erebilir ya da ayarını yapıp 15-30 dakika. Manuel olarak kapatmak isterseniz de yine buradan kapama tuşundan kapatabilirsiniz. Evet, Dastana'nın, Bagi Dastana'nın iki farklı rengi var. Hangisini daha çok beğenirseniz onu tercih edebilirsiniz. Vipbebek.com'dan ürünleri detaylı olarak inceleyip satın alabilirsiniz. Eğer sorularınız varsa da yoruma bırakabilirsiniz. Teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Görüşmek üzere.